kırk altıncı sure Ahkaf Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Ha Mim. İki harf, Ha ve Mim harfleri. Tenzilül kitabi, kitabın indirilmesi, minallahil azizil hakim. Aziz ve hakim olan Allah'tandır. İzzet, güç, şeref anlamında aziz, hakim, hikmet ve hüküm anlamında. Onların sahibi olan Allah'a aittir. Allah'tandır. Kitap onun katından indirilmiştir. Ma halakna, yaratmadık. Es-semavati, gökleri, vel arda ve yeri. Gökleri ve yeri yaratmadık. Başka? Ve ma beynehuma, ve ikisinin arasındakileri, göklerle yerin arasındakileri de yaratmadık. İlla bil hak. Ancak yarattık hak ile, hak olarak yarattık. Ve ecelin, ve belli bir ecel ile yarattık. Süre ile yarattık. Müsemmen, müsemma diye oturuyoruz. Adı konulmuş, isimlenmiş manasında. İsim verilmiş. İsmi mef'ul. Tef'il babından. Adı konmuş bir süreye kadar yarattık. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا, inkar eden kimseler, amma o şeyden, hangi şeyden? Unziru, uyarıldıkları şeyden, mu'ridun, yüz çevirenlerdir. Uyarıldıkları şeye karşı ilgisiz kalanlardır. Onu ciddiye almayanlardır. Mu'rid kelimesi if'al babından ve ismi fail. Kul de ki, eraeytum, gördünüz mü? Ma ted'une, dua ettiğiniz şeyleri, min dunillah, Allah'tan başka kendisine yalvardığınız, dua ettiğiniz, ibadet ettiğiniz, evet dua da bir ibadettir. İbadet anlamı da burada var ama öncelikli manası çağırdığınız, kendisine yöneldiğiniz ve dua ettiğiniz şeyleri gördünüz mü? Eruni, bana gösterin. Mâzâ halakû, ne yarattıklarını, ne yarattılar? Minel ardı, yerden, em, yani yerde ne yarattıklarını, ne var ettiklerini bana gösterin. Em yoksa lehum, onların şirkün, ortaklığı mı vardır onlar?
Fissemavat, göklerde. Yani onların ortaklıkları yoksa göklerde midir? İtuni, bana getirin, verin, bir kitabin, bir kitap. Min kabli, önceden, hada, bundan önce. Bundan önce bana bir kitap ev veya etharetin min ilmin, ilimden bir eser, eserler getirin. Belgeler, izler gösterin bana. Onların e, Allah ile ortaklıkları olduğu veya yaratıcı olduğu veya dua ettiğiniz zaman size icabet edeceklerini gösteren en ufak bir belge yok. İn kuntum sadıkîn, eğer doğru söyleyen kimseler iseniz. Tabii ki onları yapamazlar. Ve men ezallu, daha sapık kim vardır? Men kim vardır? Ezallu, daha sapık. Mimmen, o kimseden ki yed'u, dua eder, dua eden kimseden. Neye? Min dunillah. Allah'tan başkasına dua eden kimseden daha sapık kim vardır? Daha şaşkın, daha yoldan uzaklaşmış, çıkmış kim vardır? Men, öyle kimselere dua eden ki Allah'tan başka, la yestecibu, icabet edemez, lehu, ona, o dua edene, dua edilen cevap veremez. İlâ yevmil kıyameti. Kıyamet gününe dek, kıyamete kadar, kıyamet gününe kadar ona cevap veremez. Ve hum, zaten onlar, an duaihim, onlara yapılan duadan, çağrıdan gafilun, habersizdirler.